Arkadaşlar bugün sizlerle Arrow adlı oyunun incelemesini yapacağız. Yine gıcık oyunların yapımcısı olan Ketchapp adlı firma tarafından yapılan bu oyunu inceleyeceğiz birazdan. Evet, başlıyoruz. Direkt başladı. Şöyle basılı tutarak yönlendiriyoruz. Şunları da e, almamız lazım. Şunları alıyoruz ve kuyruk oluşturuyoruz arkamıza doğru. Olay bu. E, burada da gems var. Yani ne bu? Elmas, elmas mıydı? Neydi gems? Evet, oydu galiba. Ee, burada şimdi arkadaşlar Facebook'tan beğenme, e, leaderboard var burada. Şurada. Şu an internetim olmadığı için bakamayacağım. Ee, yine reklamları kaldırma olayı var. Ses açma kapama. Ee, başka bakalım var mı yok mu? Bu ne? Burada da e, bu dalganın şeklini değiştirme olayı var. Burada o elmasları toplayarak belirli bir sayıya geldi mi alıyoruz arkadaşlar. Olay bu. Şimdi yine restart yapalım. Ben şu an bir yapmışım. O kadar yani eziyim oyunda. Şöyle basılı tutarak yönlendiriyoruz. Şunları alıp skor yapmamız lazım. Şu anda bir tane elmasım oldu. Evet, yine öldüm. Aynı şekilde. Yine ilerleyeceğim. Yine ilerleyeceğim. Hadi lan. Almıyor yalnız ya, almıyor. Oyunda problem var. Bende yok. Ağzını sıçayım, ağzını sıçayım. Bende problem yok. Oyunda var. Evet. Bir tane aldım. Oradan elmas almam lazımdı. Oradan elmas almam lazımdı. Kaç oldu skor, kaç oldu? Aa, ilerleyince gelmiyor lan skor. Onları almamız lazım. Lanet olsun. Yine öldüm. Yine öldüm. Yine öldüm. Yine öldüm. Yine öldüm. Yine öldüm arkadaşlar. Evet, oyunun sesi var mı? Ona bir bakalım. Hemen bakalım oyunun sesi var mı yok mu? Şöyle bir sesini açmayı deneyeyim ben. Evet, oyunun sesi varmış. Oyunun sesi varmış. Oyunun sesi varmış. Ama bir şey fark etmedi. Neden? Çünkü hala ölüyorum. Evet. Hala öldüm. Yalnız oyna oynaya bağımlılık yapıyor oyun. Onu da söylemeden geçmeyeyim. Oyun gayet güzel aslında. Biz oynamayı bilmiyoruz. Biz oynamayı bilmiyoruz. Oyun gayet güzel. Oyun güzel. Oyun güzelmiş lan. Oyun güzelmiş lan. Harbi güzelmiş. Lanet olsun. Yine öldüm.
Lanet olsun. Evet arkadaşlar, ben daha çok sinir olmadan bu oyunu bitiriyorum. İncelememizin de sonuna geldik. Beni sağdan soldan bir yerlerden e, abone ol tuşunu görüp abone olabilirsiniz. E, takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.